Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapmak istedim. Şimdi istek üzerine 2023'teki aşk ve dilek kağıtlarını çekeceğim ve siz seçeceksiniz. Bakalım neler olacak, neler yapacağız. Evet. Şöyle biraz mumu da yaktım. Şöyle getireyim. Evet. Daha etkili olsun. Benim bulunduğum bölge biraz yağmurlu olduğu için havada kapalı, ışığı da yakmak istemedim. Bu şekilde daha iyi olacak diye düşünüyorum. Enerjilerimiz daha güzel bir şekilde birbirimize geçecek. Şimdi kağıt seçeceksiniz ve ben de yıldıznameden tutmuş olduğunuz dilekte kaçırdığım herhangi bir şey varsa size ne mesaj gelecekse onu söyleyeceğiz, onu göreceğiz. Bakalım ne tarz mesajlar gelecek. Şimdi lütfen sizden istediğim şu kağıtlardan bir tanesini seçin, dileğinizi tutun. Aşk üstüne olabilir, iş üstüne olabilir, olumlu mu, olumsuz mu? Ben bunu sizlere söyleyeceğim. Özellikle 2023'te bakalım neler yaşayacaksınız. 2023'e giriyoruz diye dileğiniz ve isteğiniz gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Yıldıznameden de ona bakacağım sizler için. Şimdi birinci kağıdı seçenler için açıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı da unutmuyoruz ki size ne mesaj geldiğini her an görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Şimdi birinci kağıdı tutanlar evet biraz gergin, işte yaşamış olduğu olaylardan dolayı çok fazla mücadeleci bir ruha sahip. Aslında çok güzel. Başarıya gitmesi gerekiyor fakat ufak tefek engeller var ve bu engeller de kalkacak. Onun için sakin olalım. Bu kağıt kötü bir kağıt değil. Aşkta ne söylemek istiyorsak söyleyemediğimiz için, kendi içimize attığımız için bir takım psikolojik olarak da sıkıntılar yaşıyoruz. Ruhsal olarak gelgitlerimiz var. Sadece birinci kağıdımızı tutanlar, bu kağıdımızı tutan canlar, sakin olalım, dileğimiz gerçekleşecek. Bir süre de vermiş zaten burada. 7'lere bağlı olarak 7, 17, 27 ve 7 gün şeklinde değerlendiriyoruz. Aslında Ocak ayı size iyi gelecek. Şimdi yıldıznamemizden sizin için hemen bir sayfayı açıyorum. Bakalım dileğimiz için ne diyor? Ey fal sahibi, bu fal ki sana çıktı. Gel bu niyeti terk eyle. Bugünlerde bir üzüntüye düşmüşsün. Şöyle ki niyeti terk etmezsen helak olursun. Bu nedir canlar? Sakın ola ki intikam almaya kalkışmayın. Birisinin üstüne gitmeye kalkışmayın. Şu an aşk yönünden ayrılma aşamasındaysanız kesinlikle onun üstüne gitmeyin. İşten kesinlikle ayrılmayın. Kimseyi kırmayın. Bu niyetinizi lütfen bırakın ki başınıza bela gelmesin. Ufak tefek değişiklikler ve güzel yolculuklardan sonra belirli bir zaman sonra bütün menfaatlerini görüp muradına hasıl olur. İnşallahu Teala. Sakin oluyoruz. Olur mu canlar? Şimdi ikinci kağıdı tutanlar için açıyorum. İkinci kağıt, evet, güç kağıdı. Bir gücümüz elimizde. Bizim için önemli olan elimizdekileri koruyabilmek, parayı koruyabilmek. Dedikodu veya o tarz şeyler, diğer insanlar kesinlikle önemli değil. Sadece inat ederek, ama bu güzel bir inatlaşma. Ben evimi koruyacağım, ben eşimi koruyacağım, eşimin yapmış olduğu açıkları kapatacağım tarzında bir takım düşüncelerimiz var. Ailemizin de bir takım sorumluluklarını yüklenmişiz. Bu bize biraz ağır gelebilir ama kendi enerjimiz yüksek olmuş olduğu için zorlansak dahi bu konuda başarılıyız ve bu kağıda ben evet diyorum canlar. Güç sizinle beraber. Evet, sizin için Yıldıznameden bir sayfamı açtım. Ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi. Şöyle delalet eder. Ne kadar kaygıların varsa kurtuldun ve her işin hayra döndü. Çok sevineceksin. Almaktan ve satmaktan çok fayda görüp muradın hasıl olacaktır. İnşallahürrahman. Evet, çok güzel bir şey geldi. Amacınıza ve isteğinize ulaşıyorsunuz. Özellikle maddi yönden. Şimdi üçüncü kağıdımıza bakalım ne diyor. Harika. Üçüncü kağıda hemen evet diyorum. Çünkü amacınıza ulaşmakta, hedefinize ulaşmakta yoğun boyutta hızlanma var, destek var. Bu aile desteği olabilir, arkadaş, dost desteği olabilir, patron desteği olabilir. Yükselme ve maddiyatta yoğun boyutta ilerleme var. Harikasınız. Geleceği görebiliyorsunuz. Sezgileriniz yoğun boyutta artmış. Artık insanları da bir kenara bıraktınız, olur mu? Sorumluluklarınız daha fazla artacak çünkü koşuşturmalar çok fazla olacak. Ama bunların hepsi çok güzel koşuşturmalar olacak. Bakalım sizin için falımız ne diyor? Yıldıznamemiz ne diyor? Ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi. Aydınlanmak üzeresin. Hacetin yerine gelecektir. Nimetin ziyade olacaktır. Hak Teala seni bütün belalardan emin eylesin. Alışveriş yaparsan da çok fayda göreceksin. Yani nedir? Bozuk olmayan çok güzel şeyler alacaksın. Faydalanabileceğin, örnek veriyorum, araba alacaksan çok fazlasıyla işe yarayacak gibi düşünebiliriz. Tabii bunu çok farklı bir şekilde de örneklendirebiliriz. Elinden çıkmış bir şeyin varsa da eline geçecek. Her işin muradınca olup maksuduna erişirsin İnşallahu Teala. Harika, evet diyorum. Yeni yılımız çok güzel geçecek. Sakin olalım lütfen. Bu yeni yıl herkese huzur, mutluluk ve bereket getirsin canlar.